Merhabalar, Serpilin Lif Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel, yapımı oldukça basit, güzel bir model anlatımı yapacağım sizlere inşallah. Öncelikle modelimizin tasarımcısını belirtmek istiyorum. Instagram sayfasının ismi Cevriye'nin Örgü Atölyesi olarak geçiyor. Arkadaşımızın tasarımıdır. Elin emeğine sağlık. Modelimizi görmüş olduğunuz gibi iki renkli öreceğim. Beyaz ve bebe mavisiyle modelimizi buluşturacağım. İnşallah güzel bir sonuç elde edeceğiz hep birlikte. Hemen tığ numaramı da belirteyim merak edenler için. 7 numara 1.3 milim bu şekilde. Hazırlıklarımı yapıp hemen örmeye geçeceğim. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Öncelikle mavi ipimizle başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane zincir çekerim. Yuvamızı oluşturalım. Birazcık büyük yaptık ama mecburen fıstık sayımız fazla olacağı için bir tane zincirle sıkıladıktan sonra ilmeğimizi genişletip 1, 2, 3, 4 batımlı bir tane fıstığımı yaptım ve kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Yine yuvamızın içerisine ikinci fıstığımızı yapıyorum. Aynı şekilde yine 4 dolumlu olsun fıstık batımlarımız. Hemen bir zincir daha çektim. Üçüncü fıstığımızı yapıyorum. Bu şekilde yuvamızın içerisine toplamda 13 tane fıstık yapacağım. Bakın aralarına birer zincir çekerek bu şekilde tamamlayalım. 13 tane fıstığımızı yaptım. Hemen son zincirimizi de çekip ilk yapmış olduğumuz fıstığımızın tepesine sabitledim. Bakın bu şekilde 13 fıstığımızı oluşturduk. Şimdi şöyle iki zincir çekiyorum fıstığımızın tepesine. Zincirle birlikte iki tane trabzanımız oldu bakın. Daha sonra boşluğa geçiyorum, zincir boşluğuna 1, 2 ve 3 tane trabzanımızı yapıyorum. Tekrar fıstığımızın tepesine geçerek 1 ve 2 trabzanımı yaptım bakın. Tekrar boşluğa geçiyorum. 1, 2 ve 3 tane tekrar trabzanımızı yapıyoruz. Tekrar fıstık tepesine geçtim. 2 tane fıstık tepesine, 3 tane zincir boşluğuna olacak şekilde trabzanlarımızı yapıyorum bakın. 2 ve 3. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar yapalım ve toplamda 64 tane trabzanımızın olması gerekiyor ve bu şekilde sıramızı bitirelim. 64 tane trabzanımız oluştu bakın bu şekilde. Hemen zincirin ilk yaptığımız tepesini sabitliyorum. Zincirle birlikte 64 tane oldu trabzanımız. Şöyle tam tepesini sabitleyelim ve sıkılıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen bakın birinci trabzanımızın belinden şöyle doluyorum.
İki de çektiğim bir trabzan yapıyorum. Bakın belinden doladım, tekrar gösteriyorum. Hemen birinci trabzanımızın belinden doladım ve trabzanımızı yaptık. Daha sonra yanındaki boşluğa bir trabzan daha yapıyorum bakın. İki tane trabzan oldu. Şimdi bu aşamada beyaz ipimi alacağım. Modelimiz çünkü iki renkli öreceğiz. Bir beyaz, bir mavi ile devam edecek. Şöyle ipimizin ucunu bir düzelteyim. Beyaz ipimizi bakın buraya sabitledim. Şöyle mavi ipimizi araya alıyorum bakın. Yanındaki bir trabzanımızı atlıyorum. Hemen diğer trabzanımıza yine belinden dolayarak maviyi şöyle araya alalım. Tekrar bir trabzan yapıyorum bakın beyazda. Şunu şöyle çekiyorum. O yapmış olduğumuz trabzanın yanına bakın. Şöyle göstereyim. Bir trabzan daha yapıyorum. Bakın beyazda 2 oldu. Mavide 2 yapmıştık. Daha sonra beyazı bırakıyorum. Maviyi alıyorum. Beyazı araya alıyorum. Bir tane bırakıyorum. Tekrar trabzan. Bir sonraki trabzanın yine bakın arkadan belinden dolayarak bir trabzan yapıyorum. Ve yanındaki boşluğa bir trabzan daha yapıyorum maviyle. Tekrar beyazımızı aldım. Bir tane atlıyorum trabzan, yanındaki trabzanın belinden doluyorum. Bir trabzan yaptım. Yanındaki boşluğa bir tane daha yaptım bakın. Tekrar maviyi aldım. Bir tane atlıyorum. Yanındakine belinden dolayarak ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bakın bu şekilde bir tane atlıyoruz. Dikkat edelim. Bunu atlayacağım. Bunu tekrar yapacağım. Ve yanına bir trabzan daha yapacağım. Tekrar bunu atlayacağım. Hemen yanındakinden bu şekilde bir mavi bir beyaz olacak şekilde böyle çiftli trabzanlarımızı yapıp sıramızı bitirelim. Sıramızı tamamladım. Bakın şöyle sizlere sayı vereceğim. Bu yapmış olduğumuz bunlar her biri birer bize şey olacak, dilim olacak diyelim o şekilde. Beyazımızdan toplamda saydığımız zaman şu şekilde bakın 1, 2, 3 böyle saydığımız zaman 16 tane beyaz, 16 tane de maviden olması gerekiyor. Toplamda 32 tane bu çarkımızdan olacak. Bunların her biri birer tane çarkı felek olacak görüntüsü. Toplamda 32 tane yaptıysanız doğru bir şekilde yapmışsınız demektir. Şimdi son olarak beyazımızı yaptıktan sonra burada hemen mavi ipimi alıyorum elime. Sırada çünkü mavimiz var. Beyazımızı araya alıyorum. Hemen burada ilk zincir yapmıştık. Bakın zincir çekmiştik. Şöyle Onun şöyle boşluk değil de tepesinden batarak burayı sabitliyorum ve sıkılıyorum. Beyazımızı da araya aldık bakın. Daha sonra 2 veya 3 çekin. 2 de olur, 3 de olur. Burada yapmış olduğumuz bakın belinden dolayarak yapmış olduğumuz ilk trabzanımız var. Onun yine belinden doluyorum ve aynı şekilde yine bir trabzan yaptım bakın. Daha sonra hemen yanındaki boşluğa bakın, ara boşluğa bir trabzan daha yapıyorum. Sonra beyaz ipimi aldım. Maviyi araya aldım. Bakın beyazımızın ilk trabzanı belinden dolayarak yaptığımız trabzan. Aynı şekilde birinci trabzanımı yapıyorum ve yanındaki boşluğa bakın. İki beyaz trabzanın ortası oluyor orası. Bir trabzan daha yaptım ve maviyi tekrar alıyorum. Birinci trabzanımızın yine bakın belinden dolayarak şöyle birinciyi yapıyorum. Yanındaki boşluğa dibine bir tane daha yapıyorum. Tekrar beyazımızı aldım. Aynı şekilde birinci trabzanımıza belinden dolayarak yapıyorum. İkinciyi yanındaki boşluğumuza yapıyorum. Birinci sıramızdaki yapmış olduğumuz işlemin aynısını bir sıra daha bu şekilde yapalım. Sıramızı bu şekilde bitirelim. Sıramızın sonuna geldik. Bakın bitirdim. Şimdi son olarak tekrar beyaz yaptıktan sonra mavi ipimizi alıyoruz. Hemen ilk burada zincir çektiğimiz noktanın tepesini şöyle mavi ipimi sabitliyorum. Şöyle arayı da oturtturalım ki bu arada boşluk oluşmasın diye. Daha sonra 3 tane zincir çekip hemen bakın belini dolayarak yapmış olduğumuz trabzanımız burası. Onun tekrar belinden doluyorum ve trabzanımızı yapıyorum. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Hemen yanında bakın 1 ve 2 tane trabzan yapıyorum artık. İlk iki sırada birer tane yapmıştık trabzanlarımızı hatırlarsanız. Şimdi burada 2 yaptım. Tekrar beyazımızı aldık. 2 trabzan yaptıktan sonra hemen ilk trabzanımızın yine belinden dolayacağım bakın. Daha sonrasında bir zincir çekiyorum yanına 1 ve 2 trabzan yapıyorum. Maviyi tekrar aldım. Birinciyi belinden doluyorum. Sonrasında bir zincir çekip yanına 1 ve 2 trabzan yapıyorum. Tekrar beyazımızı aldım.
Birinciyi belinden doluyorum. Bir zincir çekip yanına iki tane trabzanımızı yapıyoruz. Bu sıramız da bu şekilde devam edecek. Bakın. Toplamda 3 trabzan oluyor. Bakın bir tane belinden doluyoruz. iki tane de yanına yapıyoruz. Arasına bir zincir çektikten sonra bu şekilde bir mavi bir beyaz olacak şekilde bu sıramızı da böyle bitirelim. Bu sıramız da bitti bakın. Gayet güzel bir şekilde, muntazam bir şekilde modelimiz ilerliyor. Son beyazımızı yaptıktan sonra hemen mavi ipimi tekrar aldım ve hemen zincir çektiğimiz noktanın tepesinden ipimi sabitliyorum. Ve beyazımızı şöyle arada çekiyoruz ve boşluk oluşturmuyoruz. Şimdi mavi ile tekrar zincirimi çektim ve ilk trabzanımız bakın burası. Belinden dolayarak yaptığımız yer. Oraya aynı şekilde trabzanımı yapıyorum. Sonrasında bir zincir çekiyorum. Burada iki tane trabzan yapmıştık bakın. Hemen bu boşluğa bakın, iki trabzanımızın burada duruyor. Hemen yanına bu belinden dolayarak yaptığımız trabzanın yanındaki boşluğa aynı şekilde yine iki tane trabzan yapıyorum bakın. İki tane yaptım. Beyaz ipimi alıyorum şimdi. Beyazımızda bakın birincinin yine belinden dolayacağım. Sonrasında bir zincir çekiyorum. Şöyle ipimizi arada. Hemen yanındaki boşluğa bakın buraya. Aynı şekilde yine iki tane trabzan yapacağım. Bir alt sıramızdaki yapmış olduğumuz sıramızın aynı tekrarı oluyor. Çünkü modelimiz her iki sırada bir değişecek bakın. İki sıra burayla burayı birer trabzan olarak yaptım. Şimdi bu sıramızda iki trabzan yaptım zincirden sonra. Şimdi aynı tekrarı olacağı için yine iki zincirden sonra iki trabzan yapıyorum. Yani her iki sırada bir artacak. Şimdi bir üst sıramızda bu trabzanımız 3 olacak. Hemen maviyle devam ediyorum. Bakın birinciyi belinden aldım. Bir zincir çekiyorum ve yanındaki boşluğa bir ve iki tane trabzan yapıyorum. Tekrar beyazımızı alıyoruz. Aynı işlemi beyazda da yapıyorum. Önce birinciyi belinden doladım, bir zincir çektim ve yanına bir ve iki tane tekrar trabzanımızı yaptım ve sonra tekrar mavimizi aldım. Bu şekilde bu sıramızı da böyle bitirelim. Daha sonra bir sıramıza geçelim. Bu sıramız da bitti bakın. Hemen mavimizi aldık. Şimdi bu sıramızda arttırma yapacağız. Bu 2 2 yapmıştık. 2 sıramızda trabzanlarımızı hemen zincirimi çekiyorum. Öncelikle birinci trabzanımızın belinden dolayarak birinci trabzanımızı yapıyoruz. Sonra bir zincir çekiyorum. Bakın yanındaki boşluğa 1, 2 ve 3 tane trabzan yaptım bakın. Sonrasında beyaz ipimi aldım. Hemen birinciyi tekrar belinden doladım. Bir zincir çektim. Yanına 1, 2 ve 3 tane yapıyorum trabzanımı. Ve tekrar maviyi aldım. Birinciyi belinden, beyazımı şöyle çektim. Bir zincir çektim. Yanına hemen bakın. 1, 2 ve 3. Modelimizin mantığını anlamışsınızdır. Önce birinciyi belinden dolayarak yapıyorum. Sonra bir zincir çekip 3 trabzan yapıyorum. Beyazımız da aynı şekilde. Bu sıramızı bakın bu şekilde bitireceğiz. Daha sonra bir sıramıza geçtiğimizde aynı orada da yine buradaki tekli yapmış olduğumuz bu trabzanı 3 tane yapacağız. Bir zincir çektikten sonra ve sıramızı bitireceğiz. Daha sonra bir sonraki sıramıza geçtiğimizde bu trabzanımız 3 değil de 4 tane olacak. Yani mantığımızı anlarsak bakın birinci sıramızda 2 sırayı bir trabzan yaptım. 2 sırayı 2 trabzan yaptım. Şimdi bu sırayla bir üstündeki sırayı 3 trabzan yapacağım. Daha sonraki bir üst sıramıza geçtiğimizde 4 trabzan yaptıktan sonra aynısını bir sıra daha tekrarlayacağım. Yani her iki sırada bir arttırmış olacağız. Şu an 1, 2, 3, 4, 5. 5. sırayı örüyorum. Bu şekilde toplamda 14 sıra öreceğim. Bakacağım lifimin boyutu yeterli geldiyse kenarına geçeceğim. Eğer ki yetersiz gelirse bana göre daha arttırabilirim. Ama 14 sıra bu şekilde örelim. Dediğim gibi arttırmadan sonra bir sıra daha aynısını yapıyoruz. Daha sonraki sıramızda 3 ise 4 yapıyoruz. 4'lü trabzanımız bittikten sonra 5. Ondan sonra tekrarını yapıyoruz. Sonra 6'ya geçiyoruz. Tekrar tekrarını yapıyoruz. Her iki sırada bir artırmalarımızı yaparak toplamda 14 sıramızı örelim. Daha sonra kenar kısmını yaparak lifimizi tamamlayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın modelimiz büyüyene kadar ördüm ve şöyle sayalım toplamda kaç sıra yaptığımı. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. 14 sıra bu şekilde her iki sırada bir trabzanlarımızı artırarak ördüm ve istediğim boyuta geldi. Bakın şimdi kenarlar görmüş olduğunuz gibi böyle bir hafif bir kıvrılma görünümü var. Ama kenarına gideceğimiz zaman şimdi böyle dümdüz bir görüntü oluşacaktır. Şöyle dümdüz olacaktır. Hemen kenarında yapımını gösterip lifimizi tamamlayalım. Son olarak bakın beyazımızı yaptıktan sonra mavi ipimi elime tekrardan aldım. Yine beyazı arada götüreceğim. Kenarında iki renkli olarak devam edeceğiz. Şöyle İpimi buraya sabitledikten sonra bakın hemen ilk boşluktayız. Buraya trabzanlar yapacağız bakın. 1 2 3 4 5 6 tane trabzan yaptım. 3 tane zincir çekiyorum. Tığımı bakın şu şekilde geçiriyorum. Yapmış olduğumuz trabzanın üzerine. Şöyle ortaya batmıyorum bakın. Ortaya değil. Trabzanımızın üzerinden şu şekilde batıyorum. Ve bir tane tomurcuğumuzu yapıyorum. Sonrasında aynı yere beyaz ipimiz arada gidecek. Tekrar bir 6 trabzan daha yapıyorum. Bakın 1 2 3 4 5 ve 6 tane tekrar trabzanımızı yaptıktan sonra bu beyaz ipimiz arada, buradaki trabzanlarımızın tam ortasını denk getirip sabitliyorum bakın bu şekilde. Şimdi maviyi bırakıyorum, beyazımızı alıyorum. Maviyi tekrar araya aldım. Burada hemen ilk ara boşluğa bakın. Şöyle göstereyim beyazımızın. Yine buraya önce bir 6 tane trabzanımızı yapacağız mavi olduğu gibi. 1 mavi ipi araya çekiyorum, oturtuyorum. 3 4 5 ve 6 tane trabzanımızı yaptıktan sonra tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Tepesine bakın şu şekilde sabitliyorum. Tekrar ikinci 6 trabzanımızı yapacağım. Aynı yere 2 3 4 5 ve 6 tane tekrar yaptım. Buradaki beyaz trabzanlarımızın tam ortasına sabitliyorum bakın. Mavi ipimizi şöyle çektim. Tekrar maviyi aldım ve sabitliyorum bakın buraya. Ve hemen ilk bakın burada mavimizin ortasından ilk trabzan ortasını sabitleyip ve önce bir 6 trabzan, sonra tepesine tomurcuk, 5 ve 6. Hemen zincirli tomurcuğunu da yapalım. Ve sonra tekrar 6 trabzan daha yapıp bu şekilde kenarına çerçeve oluşturacağız.
3, 4, 5 ve 6. Trabzanlarımızı yumuşak ve birazcık uzun örelim. Kenarı daha güzel görünür işimizin. Ve sabitliyorum. Bakın. Yapacağımız işlem bu. Her rengimizin kenarına kendi renginden böyle bir kenar gidelim. Bütün lifimizin kenarını bu şekilde tamamlayıp gelelim. Sıramızın sonuna geldik. Bakın bağlantımızı sizinle birlikte yapmak için bıraktım. Son beyazımı yaptım. Bakın burada mavi ipimiz de duruyor. Mavi ipimi daha sonra keseceğim. Burada ilk başladığımız mavi ile başlamıştık. Bakın şöyle ilk yapmış olduğumuz trabzanın şöyle tepesinden kaydırma tekniği sabitliyorum. Bakın arada boşluk oluşmasın diye ve bir zincir çekerek ipimi kesiyorum. Hemen diğer rengimizi de kesiyorum. İplerimizi şöyle bir arkaya alıp temizleyeceğim. Şöyle içinden geçirip bir düğüm atıp öyle keseceğim bakın. Diğer beyazımızı da aldım, evet. Ve bu şekilde bağlantımızı oluşturduk. Bakın hiçbir şekilde belli değil. Hemen şöyle lifimi açayım, bir göstereyim. Bakın kenarı dümdüz bir şekilde lifimizin açıldı. Kenarına gittiğimiz zaman modelimiz açıldı bu şekilde. Şimdi isterseniz ortasına hiçbir şey yapmayabilirsiniz. Gayet güzel bir şekilde ortası böyle hoş duruyor. Aynı motif yapılmış gibi şu ortası. İsterseniz de bir puf çiçek yaparak şu şekilde, şimdi bir de öylesini hemen sizlere göstereceğim. Artık kararı sizler verirsiniz. Ortasına hemen bir tane tomurcuk yapacağım. Bir tane elimde puf çiçeğimiz hazır vardı. Onu nasıl göstereceğim. Artık ister çiçek yapın, ister hiçbir şey yapmadan ortasını boşta bırakabilirsiniz. Gayet güzel. Ortası papatya şeklinde görünüyor zaten, bakın. Hemen tomurcuğumu yaptım. Birazcık iplerini de uzun keserekten. İsterseniz böyle bir beyaz tomurcuk yapıp bunun ortasına da bağlayabilirsiniz. Bu şekilde de olabilir. Ama bir puf çiçekle ortasını daha böyle gösterişli hale getirebilirsiniz. Hemen bunu bir sabitleyeyim. Lifimizin üzerinde deneme yapacağım. Hangisi hoşuma giderse o şekilde sabitleyeceğim. Önce şöyle bir sabitleyeyim.
İstediğiniz bir kenar yapabilirsiniz. İstediğiniz bir çiçek yapabilirsiniz. Bakın kendi mavisinden tomurcuğumuzu yapıp şöyle ortadan da biz hemen dikişsiz bir şekilde sabitleyeceğim. Şöyle karşısından diğer ipimizi de alıyorum. Karşılıklı bir şekilde bakın geçirdim ve buraya sabitleyelim. Şöyle bir sıkılayalım. Kolay bir şekilde bu şekilde sabitledik. Bakın daha sonra ipini keseceğim. Şöyle bir bakalım yüzünden. Tam şöyle ortaya denk getirin. Bakın görüntü böyle oldu. Bence bu şekliyle de daha güzel durdu. Ortası daha böyle canlı, daha bir gösterişli oldu bakın. Bu şekilde yakından da bakalım. Tam orta kısmını kapattı puf çiçeğimizin büyüklüğünde. Bu ortaya göre ayarlayın. Çok büyük olursa taşar, çok küçük olursa ortasında kalır. Tam bu ortadaki mavimizin üzerine denk gelecek şekilde büyüklüğünü ayarlayın ve puf çiçeğinizi yapın. Şöyle tekrar yakından bakalım modelimize bakın. Çok güzel oldu. Kullanışlı, gösterişli. Ayrıyeten modelimizin tersini de göstereyim. Bakın şuraya ipimizi hemen bir kesip. Modelimiz tersten de çok güzel görünüyor. Farklı bir desen çalışması yapmışız gibi görünüyor tersten. Bakın ipimi kestim fazlasını ve ucunu içinden aldım. Arkasında hiçbir şekilde bir görüntü oluşmadan tertemiz bir şekilde tamamladık. Bakın lifimi şöyle göstereyim. Tersini bakın. Böyle kabartmalı bir görüntüsü var. Şöyle bakalım. Yüzünden de bu şekilde. Ben severek ördüm. Hem günlük kullanıma uygun, hem hediyelik, hem çeyizlik sipariş alabileceğiniz güzel bir model oldu. Boyutu da çok güzel oldu. Bakın karışımı açtığım zaman tam 2 karış büyüklüğünde. Küçük bir lif değil. Tam güzel, ideal büyük bir lif oldu. Yapımı da zevkle örebileceğiniz güzel bir model. İnşallah beğenmişsinizdir. Buradan tekrardan tasarımcı arkadaşımıza eline emeğine sağlık diyorum. Sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. İnşallah en kısa zamanda tekrardan güzel bir model anlatımında buluşmak umuduyla. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.